Fahri Bey, babacığım hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk efendim.
Ne yapıyorsunuz?
Valla oturmuyoruz. <laughs>
Ne atomu?
Ya Muhtar atomları biz yiyoruz burada.
Niye Muhittin amca yemiyor mu?
Malatya'dan yiyor ama boş. <laughs>
Niye ya?
Ne bileyim, teyzeler yiyor. İşte haberine göre tabii. <laughs>
Şey mi? Kamil Hanım öyle diyormuş. Gerçekten mi?
Biraz duymadık.
Evet.
Ama kesin bir şey bilemiyoruz.
Diyorsunuz.
Evet.
Mert, hoş mu atom?
Ha, güzel tabii. Hoş.
Güzel mi tadı?
Ha, gerçekten.
Gerçekten mi? Neymiş ki bu atom?
Valla bu atom Malatya'dan gelmiş sağ olsun Hamit Hocam getirmiş bize.
Gelmiş.
Tadına baktı, çok güzel.
Evet.
Bunun
Tavsiye. Bu faydaları neymiş ki ola ki?
valla faydalarını artık bilmiyorum artık.
Yedikten sonra mı? Yedikten sonra mı belli olur?
Yerden sonra kalır.
He, kim mesela ki?
Muhtemelen daha iyi yaparız. <laughs> Neler faydası var.
İyi hadi bakalım. Abi görüşürüz sonraki maceralarımızda.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bye.